Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugünkü konumuz demeyeyim, bugünkü konularımız birçok konu var çünkü bir kaza yaşadım. Ölümcül bir kaza atlattım. Ve şükürler olsun ki bir yerim kırılmadan ve bu kadar az sıyrıkla atlatmam benim için gerçekten bir mucizeydi. Yani hemen şöyle söyleyeyim, kazadan başlayayım ve ardı ardına bir sürü olumsuz durum yaşadım. Onlara da geleceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben kuryeliği gece yapıyorum. Gece yapmamın sebebi ise trafik az, insan az, yollar boş, paket atmak daha kolay, trafikte kavga etme riskin daha az, öldürülme riskin daha az, birisiyle, birisiyle herhangi bir olay yaşama riskin daha az çünkü insan yok gece. Yani yollar bomboş. Rahat bir şekilde kaza yapma riskin de az olduğu için rahat bir şekilde paketlerini atıp geçiyorsun. Yani akşam altıda başlıyorum, sabah altıda bitiriyorum. altıdan sonra da Bornova'dan çıkıp eve dönüyorum. Şimdi her zaman olduğu gibi akşam altıda başladım, sabah altıda slotu bitirdim. Ve eve doğru yola çıktım. Kahvaltı yaptım Bornova'da. Ee, ondan sonra eve doğru yola çıktım. Ee, yoldayken Yeşildere yolundaydım. Saat yedi sularında böyle arkadaşlar. Önümde orta şeritte gidiyordum. Ee, baktım arkadaki araba takip mesafesini korumuyor. Önümde de kamyon var. Böyle dibime kadar geliyor hani. Ya bir ya söyle bir bok var sanki hani dibime kadar götüme kadar yanaşıyor. Ee, genelde arabalar bu e, böyle sıkıştırırlar motorcuları. Ee, ondan dolayı ben de sağa sinyal verdim. Sağa geçtim. Sağ şeride geçtim. Akan, gene akan bir trafik var o sağ şeritte de. Kamyonun arkasından sağ şeride geçtim. Bir baktım karşımda duran araba. Hızımda elli altmış kilometre hızlarındaydım. Frene bastım. Frene bastığım için hani kaydım. Motorumda A B S olmadığı için de e, motor savrularak kayıyor ama dengeyi koruyorum ben. Hani on beş kilometrelik bir motor tecrübem var. on beş bin kilometrelik o motoru da o motorun artık nerede ne tepki vereceğini çok iyi biliyorum. Ama arabaya gireceğimi artık biliyorum yani kayıyor. Arabada duran bir araba var. Beyefendi de orada akan trafiği kapatıyor. Ne dörtlüsü yanıyor ne bir şey. Ee, yolcu indiriyormuş. Yani yolcu indiriyor akan trafikte. Sağ şeridi kafasına göre kapatıyor. Ve yani konuşmak istemiyorum ama çok sinirliyim. Bu orospu evladının arkadaşlar Durduğu yerin elli metre ilerisinde bir cep var. Araçların, herhangi bozulan bir araçların veya sıkıntı yaşanan durumlarda orada durulması için. Bu arkadaş elli metre ileri gitmeyip de elli metre ötede sağ şeridi kafasına göre kapatıp herhangi bir dörtlüsünü de yakmadan duruyor ve e, indirdiği kişi de zabıta. Oğlumuz ne herhangi neyse artık ne bokuysa, yani çok sinirliyim. E, kapatıyor, ne dörtlüsü yanıyor. Ben sağ şeride bir geçiyorum arkadaşlar. Karşımda araba var. altmış kilometre hızım var. Arabayla neredeyse dip dibeyiz. Giriyorum arabaya. Ve öyle bir kazaydı ki yerde artık böyle sızlanmama mı yanayım? Yani berbat bir şeydi ya. Berbat bir durumdu. Yani bu kadar arkadaşlar. Çok özür dilerim ama ben konuşmak istiyorum. Bu kadar orospu evladı, bencil, cahil insanlar yüzünden ben bugün bu hale düştüm. Ve ben yerde kıvranırken işte polis geliyor ve hala polise ya suçlusun, orospu çocuğu suçlusun. Hani orospu evladı kendini savunma. Kusura bakmayın da ben bunların orospu evladı olduğunu düşünüyorum. Suçlusun. Suçunu kabul et ve ben haksızım de. Bu kadar basit. Ama bizim insanımız ne yapıyor? Hiç şaşırtmıyor gene. Ve polise ne diyor orada? Bütün suç benim mi diyor. Arkadaşlar birisi bir motorcunun kaza yapmasına sebebiyet veriyorsunuz. Ve o adam yerde canıyla uğraşırken sen daha polise haklıyım haksızım mevzusu yapıyorsun. Ya bu kadar karaktersiz, cahil, bencil. Ya sen git gel benim başıma iyi misin de. Anladın mı? Ya böyle bir şey. Ya hep arkadaşlar bu bir değil, sürekli böyle insanlara denk geliyorum. Bu kaza konusu değil. Normalde sürekli böyle insanlara denk geliyorum. Neden olduğunda bir türlü anlam veremiyorum. Ben sadece e, yaşadığıma şükrediyorum yani. E, kafamda kaskım, kaskı zaten görseniz ya böyle bir şey olamaz ya. Kask bildiğiniz kıyma olmuş arkadaşlar. Yani ondan size bu kadar kask takmanızı öneriyorum. Bu kazayı yaptım ve bir defa aradı. Başka herhangi bir şekilde aramadılar beni. Artık ne olacak? Davalık mı olacağız? Şikayetçi olacağım. Bilmiyorum. Raporun gelmesini bekliyorum. Ve üstüne üstelik zaten kureli artık bırakma kararı almamıştım ama alem alemden dolayı aldım. Alem artık motora binmemi bile istemiyor. Tabii motora binmeme gibi bir durum olmaz. Çünkü motor benim e, Hayattan zevk, yaşama sebebim demeyeyim de hayattan zevk almamı sağlayan en büyük şeylerden bir tanesi motor. Ondan dolayı motoru hiçbir zaman bırakmam. Herhangi bir sağlık sorunu, sıkıntı yaşamadığım sürece Allah'ın izniyle bırakmayacağım. Ve gidip kendime yeni bir motor alacağım, <laughs> kredi çekeceğim, yapacak bir şeyim yok. Hem kuryeliği yapmayacağım alemden dolayı ama motoru hiçbir türlü bırakamam. Üstelik arkadaşlar bu olayı yaşadıktan sonra bir slot aldım iki üç gün öteye. iki üç gün sonrasında ve o slotları takasa verdim. Takastan da gitmedi Yemek Sepeti. Slotlara gidemediğim için nasıl gideyim? Bir kaza geçirdim, nasıl gideyim, değil mi? Yemek Sepeti Çiğli'yi arıyorum. Yetkili kişilere derdimi anlatıyorum. Ve bir şey yapamayacaklarını söylüyorlar. Sistemim kapanıyor. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ben sadece yaşadığıma şükrediyorum. Sizlere bunu anlatmak istedim. Kötü oldu. Hani çok etkiliyor arkadaşlar sizi. Psikolojik etkilemesini geçtim. Ee, ne bileyim. Şu an ben üç gündür evdeyim arkadaşlar. Hani artık ne yapacağımı bilmiyorum. Bir işimi yapıyordum. Ekstra bir işe girdim. Kuryelik. Kuryelik için o işimi bıraktım. Ana işimi bıraktım. Şimdi kuryelik de yapamıyorum. Motor ne durumda bilmiyorum artık. Motor bir arkadaşımın yardımıyla bir yere taşındı ve ona gidip bakacağım. Ne zaman bakacağım, iyi olduğumda bakacağım artık. Çünkü e, istediğim gibi yürüyemiyorum. Bacaklarım ezildi. E, ya bacak ezildi, bir kırık yok ama etlerim ezildi. Felaket ezildi. Ondan dolayı yürümekte zorlanıyorum. Acı çekiyorum. Oturup kalkarken bu acı daha da fazla seviyelere ulaşıyor. Ee, ama dediğim gibi bu olayı yaşadım diye herhangi bir umut kesip durmam ama hani insan olan düzeninde bozulması gerçekten üzüyor arkadaşlar. Ee, size burada demek istediğim şu. Dediğim gibi bu işi yapıyorsanız bu orospu evlatlarına dikkat edin arkadaşlar. Biliyorum bu video aşırı şey oldu, agresif ve küfürlü oldu. Ee, ben normalde böyle bir küfür eden bir insan değilim ama artık hani bir yere kadar getiriyorlar insanı ve o, o saatten sonra da kendinizi böyle küfürsüz ifade edemiyorsunuz. Beni anlayın. Demek istediğim bunlar. Hani gerçekten dikkatli olmanızı istiyorum. Bir de ekipmanınızı tam takın arkadaşlar. Hani o kazayı yaptıktan sonra ya şu şurası geçmiş hali. Hani bir sürü krem sürün geçmiş hali, bu daha büyüktü bu yaralar. Hani daha kötüydü.
Demek istediğim bu işte. Arkadaşlar, umarım böyle bir şey yaşamazsınız. Bu videodan tek bir şey çıkaracaksanız dikkatli olmanızı istediğimi çıkarın. Yani ekipmanlarınızı lütfen tam takın ve trafikte de böyle şahsiyetlere dikkat edin arkadaşlar. Birçok ya hani aklınız alamayacağı kadar çok var. Bunu siz de biliyorsunuz. Ee, ve para kazanma hırsına girmeyin. Para kazanma hırsına girdiğinizde başınıza kötü şeyler geliyor. Hırs güzeldir ama e, kuryelikte işte o para kazanması hırsı e, böyle hayati tehlikelere yol açabiliyor. Hani paket açacağım, paket açacağım, paket açacağım. Uykunuzdan feragat ediyorsunuz. Ondan sonra uykulu bir şekilde evinize dönerken bunu atlatıyorsunuz. Benim de yapacak bir şeyim yoktu. Benim mesela kendimde burada gördüğüm tek hata şu. Ya ben önümdeki araçla takip mesafesini ayarlasaydım belki de bu gene kaza yapacaktım ama belki de bu kadar hasarla olmayacaktı bu. Bu kadar hasarlara alarak atlatmayacaktım. İşte arkadaşlar yapacak bir şey yok. Olacağı varmış. yedi, yedi aylık mı ne bir kuryelik hayatımda yedi, yedi mi sekiz mi ay oldu. Kuryelik hayatımı bir kenara bırakıyorum. Çünkü sistemim kapandı. Bir daha da artık ailem de yapmamı istemiyor. Hani gerçekten onlar da korktular. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.